Değerli milletvekilleri, Çukurova İş Dünyası Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri, Mersin Adana Şehir Plancıları Odası Yönetim Kurulu üyeleri misafir locamızdalar. Hoş geldiler. Aydın Milletvekili Evrim Kara.
Başta Çukurova Sifet, GİSKAD Mersin, Cügider, İSKAD Adana gibi çok sayıda sivil toplum örgütü Mersin'den ve Adana'dan özellikle kadınlar atamızı ziyarete gittiler ve fotoğraflarını bize gönderdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çukurova Sifet Başkanı Hüseyin Kış bize bunu gönderdi.